Haziran ayının ortalarında iki bin yirmi yılında güzel bir cumartesi günündeyiz. Böyle yağmurun yağıp yağmamayla alakalı kararsız olduğu bir gün. Umarım ki yağmur yağmaz, yağmura yakalanmayız. Bugün sabahtan beri bayağı bir gazladım. Karamürsel'le İzmit arasında bayağı bir gittim geldim. Bir iki tane de video çektim. Hazır böyle güzel bir gün yakalamışken, trafiğin akıcı olduğu, güzel virajların olduğu bir gün biraz daha sohbet edelim istedim. Şimdi şöyle bir çıkalım yola. Anlatmak istediğim konu Çin malı motosikletle uzun yol. İlk videomu izlediyseniz benim şu ana kadar yirmi tane motorum oldu. Birkaç tanesi de Çin malıydı. Bunlardan bir tanesi de Regal Raptor Daytona üç yüz elli. iki bin on üç yılında iki bin on iki model düşük kilometreli bir motor aldım. Bayağı temizdi, kazasızdı. Gördüğünüz zaman hani çil çil diyebileceğiniz bir motordu. Ben bu motorla Fethiye Ölüdeniz'den İzmit'e gelmek için yola çıktım. Fethiye'den çıktım. Ee, ortalama nasıl söyleyeyim bir, bir, bir buçuk saat sonra motorum teklemeye başladı. Ve ben saat beş gibi falan çıkmıştım yola. İşte altı buçuk yedi böyle hafif hava kararmaya yaklaştığı saatlerde motor teklemeye başladı ama ciddi anlamda tekliyor. Dedim daha yeni çıktık yola, yani bu şekilde bitmez bu yol. Neyse bir böyle şehir içi yerlere falan girdim. Tabii tam olarak lokasyon neresi onu da bilmiyorum. Yabancısı olduğum bir yoldayım. Neyse bir tane motorcu buldum. İşte hem bisiklete bakıyor hem motora falan. Ona söyledim böyle böyle. Baktı etti, bujilere baktı. Adam hani çok iyi bir motorcu değil de anladı zaten, söyledi bunu. Hani ben çok anlamam. Ben bisiklete ve scooter'a bakıyorum dedi. Ama gene yardımcı olmaya çalıştı sağ olsun. Her neyse baktı etti, dedi ki bu yakıttan büyük bir ihtimal dedi. Bu depoyu boşaltalım, git dedi benzin al gel. Yeni benzin koyalım, muhtemelen düzelir. Boşalttı depoyu, yeni benzin aldım. Bir de iki şişe de yedek aldım benzin. Hani ne olur ne olmaz. Yan çantalara koydum. Tekrar yola çıktım. Bayağı bir gittim. Akşam saat on buçuk falan oldu. Motor bu sefer tamamıyla teklemeye başladı. Hani ciddi ciddi biraz öncekinden çok daha fazlası bir şekilde teklemeye başladı. Biraz gittim, biraz gittim. O yedek benzinlerden deponun içine bir daha benzin koydum falan. En son motor bir yerde istop etti.
Ve istop ettiği yer o kadar kötü bir yer ki Burdur'a yaklaşmışım. Sonradan öğrendim tabii, onları anlatacağım şimdi. Böyle bir ormanlık yol gibi düşünün. Zifiri karanlık. Hiç doğru düzgün araba geçmiyor. Ve ben o ormanın içinde, yani orman değil tabii ana yol ama ormanlık bir yol. Hiçbir yerde hiçbir tane ışık yok. Ben orada yolda kaldım. Kaldım, ne yapacağım ne edeceğim, uğraşıyorum, bakıyorum, yok hiçbir şekilde çalışmıyor. Baktım bir tane böyle Ford Transit tarzı bir tane kasalı bir kamyonet geliyor. Ona işte elimi kaldırdım. Adam biraz ileride durdu, geri geri geldi. Hayırdır yeğenim dedi. Dedim abi böyle böyle yolda kaldım. Vallahi dedi ben bu saatte durmam normalde burada. Hani buralarda tehlikeli yer, tekin yer değil ama dedi hani fark ettim senin başına bir şey geldiğini. İndi geldi, yardımcı olmaya çalıştı işte. Baktık o da biraz uğraştı, çalışmadı. Adam Burdur'un yerlisiymiş. Ve iki bin on üç yılından beri hala daha görüşürüz. Hani o da bir dipnot olsun. Adam dedi ne yapalım ne edelim abi dedim bunu kaldıralım senin arabaya koyalım. Beni dedim şehir merkezinde bir yerde bırak. Ben dedim kalayım bir otelde. Sabah dedim bir şekilde ben bunu hallederim. Uğraştık ettik. Bir şekilde çıkardık. Başkaları da durdu. Yardım ettiler falan. Kasaya koyduk. Adam beni Burdur'a götürdü. Bir tane motorcu arkadaşı varmış. Adamın oğlu da motorcuymuş. Onun motorunu yaptırıyormuş. Onu aradı. Saat on bir buçuk falan bu arada. Adam dedi düğündeyim, bırak şimdi düğünü dedi. Bir kardeşimiz dedi yolda kalmış. Gel dedi bir bak. Bu işte de önemli. Adam da sağ olsun bıraktı düğünü geldi. Baktı etti. Karbüratörü söktü, temizledi falan gecenin o saatinde. Saat artık ikiye falan geldi. Hani motorcudayız. Adam uğraştı etti derken en son problemi buldu. Karbüratörün içinde böyle lastik bir parça var. Ona pis benzin geldiği için o işte tahriş olmuş, yırtılmış. Onun içinde motor tek silindir çalışıyor. O da tam dikiş tutmuyor, motor gitmiyor. Adam dedi kardeşim ben bunu dedi hani bir yere kadar yaptım ama bu İzmit'e kadar gitmez. Sen dedi bu gece kal burada bir yerde. Sabah dedi Afyon'a git buradan. Afyon'da dedi bunun servisi var. Onlar dedi o parçayı değiştirir dedi. O zaman İzmit'e gidersin. Tamam dedim. Diğer işte beni oraya getiren abi sağ olsun bir otel bulduk işte. Ha bu arada motorcuya dedim hani borcum ne kadar abi? Olur mu dedi kardeşim, hem dedi tam çözemedik problemini hem dedi yolda kalmışsın dedi. Senin bir ihtiyacın var mı dedi. Biz sana verelim hani üzerinde para yoksa gidince gönderirsin. Göndermesen de helal hoş olsun dedi. Hani bu da bir dipnot olsun. Gerçekten dünyada hala iyi insanlar var, bunu da bilin. Neyse çıktık oradan. Ee, Burdur merkeze gittik. Bir otel bulduk. İşte motoru çektik önüne. Ben o gece otelde kaldım. Oradan çıktım, sabah oldu işte. Afyon'da gittim servisini buldum. üç dört saate yakın uğraştılar. O parçayı değiştirdiler. Dediler tamam İzmit'e kadar gidersin ama İzmit'e tekrar gittiğinde orada bir servisini bul. İşte buna tekrardan bir ayar yapılması lazım. Şöyle işte tam hani dört dörtlük olmadı. Bir müddet kullandıktan sonra tekrar bir ayara ihtiyacı var dedi. Tamam abi dedim. Çıktım oradan. Bu arada işte evin anahtarı da bende yok. Hani aylardır Fethiye'de kalmıştım. Anahtarım da yoktu yanımda. Anneme de sürpriz olsun diye ablamı aradım. Dedim ki anneme söyleme. Ben dedim geliyorum.
O da dedi ki biz işte bugün İstanbul'a gideceğiz gezmeye bir yere akrabalara. Nasıl yapacağız? Dedim o zaman anahtarı güvenliğe bırak. Ben gelirim, anahtarı güvenlikten alırım. Ee, ondan sonra işte siz akşam gelirsiniz. Tamam dedi. Neyse ben tekrar çıktım yola Afyon'dan. Yolda gidiyorum. İşte o motor beş vitesti. beşinci viteste sabit gidiyorum. Orta şeridi kapatmışım. Fıtı fıtı gidiyorum. Motorun çalışması da böyle hani ortalama düzeyde. Çok tam olmadı ama kötü de değil. O ara bir trafik bir şey oldu. Vites küçültmem lazım. Ayağımı bir attım. Vites pedalı yok. Tabii gözüme hemen eğildim baktım falan. Şimdi biliyorsunuz vites çubuğu böyle gider. Burada da ucu olur. Ayağınızla üstüne basarsınız veya çekersiniz. O çıkıntı olan parça titreşimden gevşemiş, düşmüş. Ben onu fark edemedim yolda giderken. Tabii çapur olduğu için ben ayaklarımı kaldırdım, öne koydum. Öyle gidiyorum hiç vites değiştirmeden. O da düşünce hiç fark edemedim. Lan ne yapacağız falan, neyse böyle dik olan çubuğa basa basa vites küçülttüm. İşte ayağımı arkasından sokup vites büyütüyorum falan. İzmit'e kadar öyle geldim. O arada işte arka sisi barın vidaları dökülmüş. Ondan sonra işte gidonlar gevşedi. Baya baya bir yani motor artık <laughs> hani İzmit'e değil de İstanbul'a gitseydim büyük bir ihtimal motor kalmayacaktı. Öyle söyleyeyim size gevşemekten. Öyle bir titreşim var çünkü motorda. Her neyse geldim. Siteye gittim, güvenliğe gittim. İşte merhaba kolay gelsin. Böyle böyle anahtar bırakılacaktı. Yok dedi, bize kimse anahtar bırakmadı. Ya nasıl olur falan filan. İşte diğer güvenliği aradı, sana bıraktılar mı? Yok. Ablamı aradım. Ya dedi ben unuttum onu. Ah be dedim abla. E ne yapacağız şimdi? Saat de böyle çok şey bir saat. Tam hatırlamıyorum ama hani ge- geceyi bulduk gene tabii. E ne yapacağız şimdi? Dedim bari gideyim bir yerde oturayım. Yapacağım yani bu saatte kimseyi rahatsız etmeye gerek yok. Çıktım siteden. Onu bir yerde oturdum işte. dört beş saat falan. Anca annemler geldi. Tekrar eve girdim falan. Sabah oldu. Kalkamıyorum. Öyle bir bel ağrım var ki anlatılacak gibi değil. Bugün dedim ben evdeyim. Hiç dedim ben normalde motoru toplayacaktım işte sağını solunu. Dökülmüştü çünkü. Bir gün sonra oldu. Ben gene kalkamıyorum. Bel ağrısı. Artık hani bel fıtığı olmuş gibiyim yani. Yani diyeceğim şu. Uzun yola çıkarken gerçekten motosikletinizi iyi seçin. Ben uzun yol çok yaptım. Bayağı bir yaptım. Hani Antalya'ya, Bodrum'a, Fethiye'ye, yani birçok yere. Hani güney tarafına genelde yaptım. Başka tarafa gitmedim. Hani racing motor sıfır sıkıntı. Hani bu, bu zaten say bu da dik oturuş. Hani bu sayılmaz ama işte altı yüz R R olsun, Ninja Z X altı R olsun, ne bileyim. Ben Hyosung G T iki yüz elli R'la bile uzun yol yaptım. Bodrum'dan geldim. Ki onu da bir dahaki videomda anlatmayı düşünüyorum. Onda da başıma iş geldi. Ben onda bile bu kadar yorulmamıştım. Hani bilirsiniz en zor oturuş pozisyonu ondadır ama ben ona alışkınım. Ben yatarak sürmeye alışkınım.
Ben Chopper'la kesinlikle uzun yol yapamadım. Hayatımın en kötü yolculuğuydu. Açık ve net söylüyorum. Böyle kötü bir yolculuk olamaz. Motor bir yerden dökülüyor, ben bir yerden dökülüyorum. Yani Çin malı motordan uzak dur dedikleri gerçekten doğru. Ama şu var, ben o motordan geçen sene bir daha aldım. Ama neden aldım? Sadece İzmit'te şehir içinde kullanmak için aldım. O zaman hiçbir sıkıntı yok. yirmi dakikalık, yarım saatlik sürüşlerde hiçbir sıkıntı yok. Ama uzun yola o motor kesinlikle gelmez. Bu da Regal Raptor Daytona üç yüz elli ile ilgili bir videomuz olsun. Ve uzun yolla ilgili bir videonuz olsun. Yolda kalırsanız başınıza neler gelebileceğiyle ilgili. Tek tavsiyem şudur. Hangi motorla olursa olsun yola çıkıyorsanız o yolculuk mesai saatleri içinde bitebilecek şekilde ayarlarsanız çok iyi olur. Çünkü gecenin bir yarısı kaldığınızda hem masrafınız ikiye katlanıyor, işte otel masrafı vesaire, hem yardım almanız daha zorlaşıyor. Düzgün bir insan bulup size yardım etmesi zorlaşıyor. Hem tamirci bulamıyorsunuz o saatte. Uzun yol yapacaksanız dediğim gibi pazara denk getirmeyin mesela. Pazar günleri de sıkıntılı olabiliyor. Daha çok mesai saatleri içinde tamirci bulabileceğiniz zamanlar içinde uzun yola çıkarsanız sizin için çok daha iyi olur. Ama şu da var, yolda kalmanın tadı da bir ayrıdır yani. O da bir tecrübedir. Onu da tatmak lazım. Başınıza bir iş gelmeden tabii. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.